Ne yapayım, biraz sıkıntılar var. İşte bekliyoruz. Bakalım durum ne olur ne olmaz. Bir yerden bir umudumuz var. Umuda yolculuk diye çıktık. Evet.
Umutların boş olmasın.
Vallahi bilmiyorum işte, bekliyoruz bakalım.
La biz de öyle işte. Takılıyoruz öyle ava mava falan sağa sola gidiyoruz yani.
Evet. Olmuş da olabilir, olmamış da olabilir. Niye, niye diyorsun ki? Ben buraya çıkmasın ki çıkmasındır yani. <laughs> Demek ki çıkmasın ki çıkmasındır yani. <laughs> Çıkabilirim yani, evet.
Vallahi baba benim çocuğun dişleri e, çatır diyor. Araya on lira sıkışmış.
on lira mı? Ulan benim de borcum var. on lirayı bana ver de şimdi borcu bir kapatalım ya.
Nasıl yani?
Ya on liraya, on liraya sıkıntımız var yani, alalım.
Sen o parayı oradan çıkarabilecek misin?
Arabayı conta, sen ana kafan buluyorsun bizi ne?
Bir bakalım.
<laughs> Bir bakalım bakalım, on liraya bir bakalım.
Dur, dur bakalım. Dur. Aa, bu kendi açılıyor.
Lan nerede bunun on bin lirası ya? Hani on bin lirayı nereye koydun?
Dur baba.
Kardeş hani on bin lira nerede?
Baba gel böyle. Bak çocuğun on lira aha burada.
Şurada.
on lira on lira orada.
Ya desene bunun motoru gitmiştir. Aman aman.
Çocuğun, çocuğun dişleri şekilde.
<laughs>
Çıkartabilir mi parayı oradan?
Zor. Çıkaramam.
Zorsa baba o zaman sen borcunu başka yere tedarik et.
<laughs> Evet öyle yapayım. <laughs>
<laughs> Bak Sibop'un Sibop'un seslerine bak.
Sesini duyayım.
Sibop vuruyor bak.
Doğru söylüyorum. Bunu Ankara Ostim'e gitmesi lazım bu arabanın.
Bak Sibop yatak vuruyor.
Evet vuruyor.
Araya on lira kötü sıkışmış.
Kardeş bana müsaade edersen ben, ben para aramaya.
Baba istersen sen bize borçlan.
Ben olsa olsa çıkar seni.
Biz sana borçlanalım. <laughs>
<laughs> Yani kelin ilacı, kelin ilacı olsa kafasına sıkar.
O zaman baba borcum vardı baba sana bir daha. <laughs>
Hayvan geldi ya.